Yıllarda kovboylar diyarı, Calamity Jane'lerin diyarı Vahşi Batı'da geçiyor.
Yok, 1700 değil miydi Ahmet Hoca?
1700'ler.
Hocam bilgiyi sen vereceksin. İlk ne zaman oynadın bu oyunu?
Şimdi önce şundan hak almaya çalışacağız.
Ha, ses güzel.
Olmadı.
Calamity Jane mi geçti?
Daha ilk kafadan hakkı kaçırdı, buyur.
Calamity Jane geçti. Kafadan hakkı kaçırdık.
Neyse bir ara size teneke sektirmeyi öğreteceğim ben.
Ya nasıl olsa, nasıl olsa hak vermeden bitirmeyecek mi?
He?
Tabi tabi hak vermeden bitireceğiz İnşallah.
Bak, hakkı alsan ne olacak?
Kaç hak aldığının önemi yok. Ayrıca level 8'de oynadığımızı unutmayalım.
Hard oğlu hard level.
Ama level 8,
Ben bu oyunu Kumkapı Kompi Atari salonunda oynadım.
Biz de Beşiktaş Kompütür Salonu'nda oynadık Hacı abi.
Benim çocukluk arkadaş var Hüseyin. Onunla beraber oynar bitirirdik tek jeton yani.
ama level 8'e benzemiyor ya.
Sonra da resetledik kendimizi. İlk bölüm abi ya. Sen de bırak yani ilk bölüm biraz kolay olsun ya.
Yok hani mermiler normal geliyor mermiler.
İlk bölüm bile zor. İlk bölüm bile zor görüyorsun. Bak hemen bitmiyor yani.
Bir hak verdik diye yani.
Belki level 8 değildir bu ya.
Burada ağaçlardan şey alıyoruz Hacı abi.
Ne oldu hani yemedin mi?
Kutuyu yere düşürmeden
Ha şöyle.
yere düşürmüyoruz Hacı abi.
Oha amına koyayım.
Küvetteki kızdan puan alıyoruz.
Evet.
Videoyu artı 18 yapmıyoruz.
Ağaçlar, dinamitleri kaçırmıyoruz.
Fulluyoruz. Calamity Jane daha gelmiyor değil mi Ahmet Hoca?
Calamity Jane ileride gene gelecek.
Ağaçtan bir 20 bin puan alaydım bari ya.
Bizim puana ihtiyacımız yok.
Gerek yok ya.
Nasıl olsa.
Nasıl olsa no dead.
Nasıl olsa nadet bitireceğiz.
Ne olacak? Yok ya o sen.
Burada dinamiti attığımız yerler çok milimetrik olmalı.
Evet Arcade Master.
Kızılderi,
Her zaman senin oyunlarda oyunculara soruyorum ne olur diye. Ne olur kardeşim.
Mehmet 2-3 hak gidebilir yani.
2-3 hak giderse sıkıntı değil. Tek jeton gitsin de abi.
kayalar, kızıl kayalar, ağlayan kayalar, kayalar.
Ahmet Hoca'ya nerede saplarlar yani? Onu söyler misin?
4'ün 3'ü olabilir mi?
Aleykümselam.
Nerede?
Ahmet Hoca'ya saplarlarsa Ahmet Hoca oyunu bırakır buradan.
4'ün 3'ü. 5'in birincisi falan. Yılan bölümünde olabilir.
Aleyküm selam. Kodi
Alo.
Aleykümselam.
Vega'yı gördüğün zaman demen lazımdı.
Yılan çok kolay abi.
Ahmet hocam da varmış burada.
Merhaba kardeş, hoş geldin.
Merhaba.
Arkadaşlar çok rica etti de şey çekiyoruz. Veysel abi sen burada ikinci tüfeği çıkarmayı biliyor musun?
ilk boss'un olduğu bölüm.
Bak şimdi ikinci tüfeği çıkarıyor.
Oho, kaç tane 10.000 alıyorum ondan sonra da. Tenekeden. 5-6 tane.
İkinci tüfek, üçüncü tüfek 10.000, 20.000, 30.000.
Tabi. Burada kaç tane 10.000 alıyor?
Hayırdır koş.
Heh.
Nasıl biraz ben de biliyorum değil mi bir şeyler?
Kanka koyuyorum ya.
Tabi. Şimdi Ahmet Hoca ha geldi bak, şanslısın ha.
Bırak Allah'ını seversen.
O her zaman gelmiyor.
Korkak
Silahlar kaybolacak.
Kaybolmaz. Hacı abi.
Ahmet Hoca Calamity Jane daha çıkmıyordu ama ya.
Calamity Jane çıkar ya. İleride var.
Ya burada silahla geldim çok rahat oluyor ya. Trenin enerjisi hemen gidiyor.
Tabii. Tren enerjisi çok hazır, hızlı gider.
Ya
Aa, yarıdan az kaldı zaten şu an.
Trenin tekerleklerine çalışacaksın.
Ama Mehmet hepsi gitmiyor. Silahlı olsa yine 5 diş falan kalıyor orada.
Şu topları halledeceksin. Topları mutlaka halletmen lazım.
Nasıl maaşla ödemeli?
Topları halletmezsen olmaz. Silah gitti ama olsun.
Silah mecbur gidiyor. Bak daha o düşmez Mehmet.
Gidiyor.
Tren gelince ancak düşer.
Tabii. Burada sen nerede duruyorsun trende?
Sağ köşede.
Ben sol alt köşede duruyorum abi.
Çay şey.
Benim yerim burası.
Ora ters abi.
Ben burada duruyorum hacı abi.
Ben de burada duruyorum.
Gelen şeyleri vuruyorum böyle.
Bakalım. Ölmezsen doğrudur. Ölürsen yanlış demektir abi. Doğrudur abi.
Hallediyorum 5 dakikada.
Doğruymuş abi.
Seni yanlışlıkla iddia yaptı mı?
Şimdi Mehmet bizi utandırır mı Ahmet Hoca?
Yok.
No death biterse?
Burada bir kere bug oldu. Sende hiç bug oldu mu burada?
No doubt biterse senin videoyu
Yok.
Şu top getiren adam bug oldu.
siler 12'nin.
Mehmet de şahit, daha önce çekmiştik. Adam ölmüyor.
Evet. Evet.
Bak silah kaçırdın Ahmet Hoca.
Tek maça dün Malaga maçına dün tek maça attım.
Burada tenekeden silah çıkıyor.
Burada şey çok var.
Yanlışlıkla atacaktım daha doğrusu.
Dinamit çok var hacı abi.
Çok ama büyük silah alınca ha. Tek silah kötü oldu biraz.
Şu topçu şey
Tenekeden de çok bomba çıkıyor.
Seyit Onbaşı var ya, şu top getiren Seyit Onbaşı. Şu. Seyit Onbaşı'dan güzel şey çıkıyor, silah çıkıyor. Burada dinamit çok çıkıyor.
Bu amca bekliyor ama ya.
Her türlü dinamit.
Seyit Onbaşı'nın ayak tırnağı olamaz o.
Puan. Yani ağaçlardan puan almamıza gerek yok yani.
Çok bekliyor bu hakikaten.
Puan nasıl olsa alıyoruz her türlü.
Rakip zayıf halka ya.
Ahmet Hoca da iyi sıçrıyor ha. Giderken silahladı da.
Burada
Ahmet Hoca no death gelir mi?
bak şu elimi çek. 3 parmakla oynuyorum abi. 1, 2, 3.
Tabii ben de öyle oynadım.
Dinamiti küçük parmakla.
Tabii ben de öyle oynadım.
Bu oyun böyle oynanır. Nasıl oynandığını anlatalım arkadaşlarımız öğrensin.
Ahmet Hoca iddian nedir abi?
İddiamız bugün no death bitirmek.
No death mi? No death mi? Tamam.
Tabii tabii tabii. Artık aşağısı bizi kurtarmaz hiçbir şey.
En son ne zaman No Death bitirdin abi? Öyle ciddi oynamamıştın herhalde. Ne zamandır?
Şu an iş ciddiye bağlandı gibi.
Evet.
Yok yok, hallederiz.
Abi o niye çarpmıyor orada ya?
Şimdi şuradan domuzcuğun gelmesini bekliyorum.
Ne?
Yalnız Mehmet 5. bölüm 5, 1, 2, 3 çok sıkıntılı
Ha?
Level 8 olduğunda
bölümler.
Biliyorum ben sıkıntılı yerleri biliyorum.
unutmayalım. Kayalar, kızıl kayalar, ağlayan kayalar, kayalar.
Ahmet Hoca yılanın olduğu yerde bir şey demiştim. Aklında mı yoksa unuttun mu?
Yılanda önce patlatmıyoruz. Bir kere sektiriyoruz şeyi.
Bir kere dokunup bırakıyorsun.
Bırakıyoruz, sonra şeyi alıyoruz.
Ondan sonra saydırıyorsun.
Kayalar, 10.000 puan, kızıl kayalar.
Ağlayan kayalar.
Zeppelin.
Irmağın buz gibi akan sularından.
Irmağın buz gibi akan suları.
Evet.
Hala hak almamışız.
Hızlı geçelim ki başka oyunlar da oynayalım.
Puanı da göstermiyor yukarıda. Kaçta alıyordun normalde? 200 mü 300 müydü?
300 bin.
300 bin Mehmet.
Buraya iki tane dinamit atmazsan olmaz. İki dinamiti attı.
O ekran ayarı çok kötü ya.
Evet.
Balık geliyor.
Abi bunları yeme ya.
Her türlü balık, kuş, uçan, kaçan her türlü.
Bunları yeme abi.
Balık silah verecek.
Bilal büyütemiyormuş ekranı.
Bütün bombalı
Ekran büyütemiyor mu?
Sıkıntı varmış yani.
Şu çadırları vurman lazım. Çadırları vurmazsan içinden şey geliyor. Silahın varken kayıkçıları da vuracaksın. Sonra kayalardan 10.000 puan.
Ama bombaları bıraktın Ahmet Hoca.
Az.
Kayıkçılardaki bombaları bir balık daha
Kayıkçılar biraz veriyor dinamit. Bir balık daha. Zaten silahımız burada çok. Silahın en şey olduğu yer burası.
bol.
Ağaç kütüklerini de boş geçmeyelim.
Hak da aldık.
Dedeyi boş geçmeyelim. Ağaç kütüklerini boş geçmeyelim.
Abi sen konuşmaktan öleceksin bence.
Güzel.
Bak onları erken vurursan dinamit vermiyor.
Bunun ayakları yerden kesmek lazım.
İşte ayarlayacaksın abi.
Şimdi hızlı gelecekler. Bir buradan bir buradan.
Bu bölüm de gitti.
2'nin 4'ü boz.
Ben bilmem abi.
<laughs> Ben bilmem.
Zeppelin. Zeppelin şey. Eğer şey silahını alırsan 5 dakikada bitiyor.
İkinci silah. Ahmet Hoca domuzcuğa dikkat edeceğim burada. Şu eleman gelecek. Olmadı. Olmadı. Sıkıntıya girdi iş.
Ah be oğlum yapma şunu.
Yok hallediliyor ya. Bir sıkıntı yok.
Yok öyle daha çok vursa daha rahat ederdi. Silah bitebilir yani.
Dur abi dur sen yapıyorsun bitti.
Dinamitimiz var abi.
Dinamit öyle her zaman harcanmaz hacı.
Yok Mehmet, o Zeppelin geliyor ya. Bir güçlü silahın olması lazım ki hemen bitsin.
Kabul etmesin.
Yoksa sıkıntıya giriyor.
Domuzcuğun bir daha koşmasını bekliyorum.
Ama o her zaman gelmiyor. Geldi.
Şimdi geliyor.
İşte her zaman gelmiyor.
Şu adamın arkasından geliyor olması lazım.
İşte her zaman değil Ahmet Hoca. Her zaman gelmiyor.
Bak gelmedi. Demek ki Veysel doğru söylüyor ha. Onun da bildiği bir şey var ha.
Şey küçüldü. Uzun sürecek biraz olsun. Hem eğlence olur.
Bak işte.
Yeme bunları.
Silah gelir ya biraz sonra.
Gelmez. Daha gelmiyor Mehmet.
Allah Allah.
Şeyden çıkan.
Bak Mehmet. Domuzdan az silah çıkarttın ya.
Bir tane daha attım.
Ne kadar zora soktun
Ha.
Ben
burada kendini.
Evet.
bir tane daha attım.
Silahın yok ya, çok uğraşacaksın şimdi.
Tamam da daha yeni geldim.
Domuzcuk geliyor ya.
Yok.
Gelmez, gelmez.
Gelmeyecek mi silah domuzcuğu? Silah domuzcuğu gelecek abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Passenger aklıma yazdım lan seni.
Bitene kadar yaz. Hoş geldin sen.
Gel gel.
Burada dinamiti nereye attığına dikkat edeceksin.
Ahmet Hoca çok zora soktun abi ya.
O ne lan?
Olsun abi, biz zoru severiz.
Ya var ya.
Sen hatırlıyor musun?
Gel buraya gel. Gel buraya çok yaşa gel.
Şeyde Sunset Riders'ta son boss'u küçük silahla hak
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ha.
vermeden.
Ha.
Ulan var ya.
O tam efsaneydi.
Ne uğraştın ya.
Ama Mehmet zayıf silahla daha efsane oldu ya.
Vallahi daha da dedim ya sana daha da efsane olacak diye.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii gel.
Zoru severiz hacı abi.
Kurşunlar yağmur gibi bir oradan bir oradan.
Zoru severiz Hacı abi.
Gördün mü? Silah gelmiyor Mehmet.
Yok.
Yani orada silah kaçırdın mı çok zora sokuyorsun kendini.
Böyle basa basa stres
Sandalye ya. Güzel.
Zoru severiz Hacı abi.
Üçün biri.
Ne haber lan?
Ne haber lan he? Böyle mi oldu?
Konuşma lan. Aklıma kazıdım seni.
Ahmet Hoca barlara gel.
Hocam çantanda ne var? Altın mı var, dolar mı var çıkarmıyorsun ya?
Çantamda dolarlar var abi.
He?
Yok burası kumarhaneler mi?
Kumarhane abi. Şey var burada, Calamity Jane var. Şeylere dikkat edeceğim. Bir an önce arkayı patlatacağım.
Şu saçma sapan tipler fıçının içinde.
Evet. Fıçılara dikkat edeceğim. Burada ateşçilere çok dikkat edeceğim.
Şimdi silah geliyor zaten.
Şu kaçan adamı biliyor musun sen?
Ha silah geldi. Tabii ondan silah çıkar ya.
Büyük silah mı küçük silah mı? Büyük silah.
O küçük silah.
Hayır, elimdeki büyük de orada bak damat.
<coughs> Yok şu an büyük silahım var. Çok güçlü. 10.000 puanı kapıyoruz.
Elindeki büyük hocam.
Kim diyor?
<laughs>
10.000 puanı kaptık.
Hızlı atıyorlar, görüyor musun şeycileri? Şu alevlilerden ben çok korkuyorum. Gördüğün gibi hızlı geçiyoruz. Ampulleri unuttuk, kandilleri unuttuk patlatmayı. Kandiller de patladı.
Onlardan biner puan geliyordu.
Burada şeyi yakalayabiliyor musun?
Yeme bunlar Aydın.
Oyun sonunda koşan bir adam var, onu yakalayabiliyor musun?
Ha, hırsız çuval almış kaçıyor.
Çuvalı almış kaçıyor. Oraya bomba yatınca onlar gidiyor zaten.
İkisinin ortasına 5'er bin puan, 15.000 puan.
Bir tane
Ana! Reflekslerimiz iyi Allah'a şükür.
İyi de sandık vardı, sen niye öyle panik yaptın?
Olsun abi, geliyor.
Sandık kırılmamıştı herhalde.
Kırılmamış abi. Veysel acil sigarayı bırak.
Burada
Çok kötü öksürüyor.
dinamiti nereye atacağın çok önemli.
Ve bazen
Sana hiç sigara yakışmıyor zaten kardeşim.
aynen. Bazen gıcık da oluyor da.
Sana sigara yakışmıyor.
Oo, çok hızlı geçti. Emmi kaçtı. Halk Bankası'nı soymuş kaçtı.
Zaten sana benziyor hocam.
Biraz da bana benziyor değil mi?
Aksakallı ha.
Fıçının içinde kafayı bulmuş şerefsiz.
Sen de paracısın ya, parayı alıp kaçıyorsun.
Aynen.
O fıçının içine girenler var ya Mehmet üçün birinde. Ben oynarken sen diyorsun fıçının içinde kafayı bulmuş şerefsiz. Komik olmuş öyle. Fıçının içinde kafayı bulmuş şerefsiz. Burada silah geliyor da biraz geç geliyor.
Geç geliyor Hacı abi. Hacı abi
Zeppelin geldiği zaman bombayı nokta atışı atman lazım.
Mehmetciğim, bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor şimdi? Amacı ne bunun?
No dead.
Sizin yapamadınız abi.
Level 8 abi.
Sen mi yapacaksın bunu? Bilmiyorum ama sen yaparsın.
Ah be. Gel gel.
Yaparsın, manalı bir yaparsın de.
O ne lan?
Şu şeyleri. Burada yolu açabiliyor musun Hacı abi? Biliyor musun? Yol açılıyor şuradan.
Patlatıyorsun.
Yol açılıyor bak, şurası açılıyor.
Oradan mı gideceksin?
Yerde yatıyor bir kork. Debeleniyor abi. Enerjisi bitmiş. Niye atlayacağım oradan ya? Onu çekiyor.
Serdar ezeli rakibin nerede? Figo.
Serdar aklıma kazıdım oğlum seni.
Tamam bekliyorum, sen bitir.
Aldın mı jetonları? Bol al jetonları.
Ah be, çok iyi. Gel buraya gel.
Kuşları rahat geçiyoruz Allah'a şükür.
He he.
Bidondan çıkıyor mu hacı abi?
Çıkar. Yere düşürürsen çıkmaz. Fatih.
Veysel biliyor musun sen bu oyunu?
Load etmedim ya.
Ha, ben bilmiyorum. Hep şey
No dead ama level 8'de no dead yapamadın hacı abi. Sayılmaz.
hocayı hep görüyorum oyunu.
Ahmet Hoca
Hocam daha sen de yapamadın. Hele.
bunun level 8 olduğu belli değil zaten.
Sosyal mesajı aldın mı hocam?
4 olabilir.
Evet.
Ben bilmiyorum.
8 abi.
Ben geçeyim mi?
Yani normal oyun gibi Mehmet, ne bileyim.
Hayır.
Yani öyle çok bir zorlayıcı.
Ben oynadım.
Atlardan biner puan.
Evet, son diş kaldı. Burayı da geçtik.
Kuşlar.
Hayır.
Kuşlar. Kuşların önce anasını şey yapıyorsun. Ya, yardımcıları geliyor teyzeler.
Şu enerjiye bak abi.
Ağzından çıkan alevleri vurman lazım. Bu kuşun bacıları bunlar.
Oo.
Kız kardeşler. Kız kardeşlerin birini öldürdükten sonra ikinciyi hemen öldürmeyeceksin.
Ben hemen öldürüp geçiyorum Ahmet Hoca.
Yok abi, tehlikeli.
Geçebiliyorsun. Kaç kere geçtim.
Silahı alman lazım.
Tamam, silah alıyorsun bak.
Nasıl?
Silahı aldıktan sonra olabilir.
Heh, bu iki silahla buradan bitiriyorum yani. Hiç beklemeden.
Ha.
Ben önce büyüyor abi. Ana kuşu. Çünkü neden?
Tamam.
Çok hızlı atıyor alevi öldürürsen.
Abi şunu öldürüyordun. Hemen öbürünü öldürüyorsun. Beklemene gerek kalmıyor da sen bilirsin. Kafana göre.
Ben böyle yapıyorum hacı abi.
Yani böyle biraz daha uzun sürer.
Eğer kırmızılıyı öldürürsen çok hızlı atmaya başlıyor.
Tamam işte öyle geçiyorsun ama da neyse.
Ha bak silah küçüldü, gördün mü?
İşte ona atmayacaktın o kadar. Sen çok vurdun.
Hocam civcikleri öldür hocam.
Hallederiz. Cücükleri de vurduk.
Hak kaçmasın Ahmet Hoca.
Bakalım. Gidiyoruz bir şekilde.
Aa, sekmedi lan, takla bak.
Hakla bir şey yok ki adam ya.
Hak var şimdi. Hakkı alabilecek miyiz bakalım. Dördün biri.
Teneke sektirmeyi bir ara size öğreteyim ya.
Şey, çitin arkasına gir abi.
Ben böyle yapıyorum abi.
Oo iyi.
Benim tekniğim bu.
Lan be, benim hatam.
Ahmet Hoca silah! Kaçtı kaçtı, silah kaçtı. Kürekten silah çıkıyordu da kaçtı.
Ne
Ahmet Hoca için önemli değil ya.
Yok ya, silahta bir sıkıntı yok. Silahı buluruz bir şekilde.
Aman be oğlum sana ya.
Biliyorum ya.
Allah Allah.
Sen biraz burada daha iyisin sen zaten ya. İyi
Ya hayır, alakası yok da. Niye atıyorsun?
Çok fena bir silah çıkıyor onun içinden. Onu bulman lazım.
Büyük ihtimal Kemal de geçecek. Ama çeviri
Al al.
Geçeriz abi.
Gitti ya.
Dördün ikisi.
Burası kolay. 10.000 puan. Burada bol bol dinamit yapacaksın Hacı abi.
Vallahi.
Bol bol dinamit biriktireceğim burada.
Ama şu sudan çıkanlara da dikkat etmen lazım.
Tabii tabii tabii.
Lan!
Ölmeden önce dikkat edeceksin hocam. <laughs> Öldükten sonra değil.
Biraz hızlı oynuyoruz Hacı abi.
Orada büyü yemesem şansım vardı iki tane karakter.
O koşmayı yapmasam ölmüştüm ha.
Roket gibi geliyor oğlum büyüler.
Ne yapıyorsun sen ya?
Nasıl?
Bayağı, bayağı sıkıntılı bir bölüm.
Adrenalin Hacı abi. Heyecan iyidir heyecan.
He.
Kolonoskopi yapıyor.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Heyecan Hacı abi heyecan.
Ama ulan var ya.
Heyecan Hacı abi heyecan.
Ulan onlardan kaçacağını ateş etsene dinamit gitsin. Aha.
Sudan çıkanlar tehlikeli. Öbür bomba atanlarda bir sıkıntı yok.
Hadi gel buraya.
Sudan çıkanlar tehlikeli.
Onu ortaya çekemem. Çeksem biraz şansım olacak.
Heyecan Hacı abi.
Silahsız ha. Evet Veysel umutlanmaya başladın herhalde.
İzledim.
Burası zor biraz. Bu bölümü pek sevmiyorum.
Burası biraz sıkıntı. Ama silah geliyor yani sağ tarafta.
Gözüme uyku yapıyor.
İşte silah gelene kadar sıkıntı zaten.
Rising bu, Rising.
Ya
Yani boruyu çekmeye çalıştığımız için hiç oluyor.
Silah alıp almayacağı da belli değil ha.
Fiko. Bir de kapma kombası ha.
Ahmet Hoca boruyu da kırsan iyi olurdu da neyse.
vay.
Önünü kapatıyor ya.
Lavuk ya.
Ama herkes yapıyor ha.
Önümü açıyorum abi. Ben açarak oynuyorum.
Ahmet Hoca boruyu sever ya. Kırmaz o.
Şeye gelmeye çalışıyordu.
Ben önümü açarak oynuyorum Hacı abi.
Ne diyor? Romans'a gelmeye çalışıyordu.
Ya o kapma kombosu var ya, her gün yedildi o gün ha. Meşhur oldu çocuk o gün.
Geldi.
Ben o gün
Ateşler.
Romansa'yla yeni uğraştım.
Lan.
Ben öyle yaptığı için
Adrenalin ha.
Adam yapsın artık ha. Peki ya.
ya
Silahşör.
yeni ya. Ya Prof yaptı ki sağ sol sağ sol geri bir
Hop.
Ama tutturuyor.
tekrar.
O tekneyle tutturuyor. Büyük attırıyor.
Abi girmeyi yetenek biliyor musun?
Şeref attırıyor.
Adrenalin Hacı abi.
Bir de der belanı.
Evet yılan.
Yılana dikkat et hocam. Bayağı boyu uzun.
Yılan içine kaçabilir, dikkat edecek.
Ahmet Hoca tenekeye bir kere dokunuyorsun yere düşüyor ondan sonra.
Bana bir şey olmaz deme. Her an her şey geliyor. Olabilir.
Ananız.
Ona silahı bile alamadı.
Oo, of of of.
Hemen geldim. Yok önce oynadım.
Yapacağın işinde.
Ya da almış geliyor. Hiç bakmıyor.
Oynayacağım Blood Bros'un da.
Sürekli direkt giremiyor.
Adrenalin Hacı abi.
Alacağın silahın da.
Yok mu?
Çok kötü oldu çok.
Yine girmek istiyor abi.
Adrenalin Hacı abi.
Şimdi Kızılderililer gelecek birazdan.
Dostlar korktu
Evet Ahmet Hoca sıyrılabilir ya bakarsan.
Volkan'la soyuyor.
Canlar mı?
Ha Volkan.
Adrenalin Hacı abi. Oturan boğayı da hallettik.
Dinamiti atacaksın Hacı abi.
Silah.
Siktir et, silah gelir şimdi, domuzlar geliyor.
Silah geliyor. Geliyor.
Burada ağzından çıkan ateşleri vuracaksın Hacı abi. Hiç ateş etmeyeceksin fazla. Acele etmeyeceksin. Tamam.
Tamam, az daha kafaya saplıyordu.
Şimdi silah geliyor. Şu yumurtalarını da vurursan enerjisi gidiyor tabii ki biraz. Şuradan gelecek. Yukarıdan bir yerden.
Solda.
İyi, hiç yoktan iyidir. Bu silah sikiyor belasını. Tabi caizse. Bu silah yılanın ilacı. Fakat şu yumurtalar çok tehlikeli.
Ahmet Hoca ha gayret no dead gelebilir belki. Sen ne diyorsun Mehmet? No dead gelir mi?
Çok zor abi.
Umut var mı?
Asıl oyun şimdi başlıyor.
4.
Asıl oyun şimdi başlıyor. 5'in biri, 5'in 3'ü, ikisi hepsi zor.
Ulan bir tane B5 olsaydı.
Şimdi bumerangçı manyak.
Bumerangçı var.
Biraz geç kaldım.
Yok. Tam asıl zamanı bastım da ben konum verdim bitti.
Burada refleksler konuşur Hacı abi.
Olmayan reflekslere.
İyi bir tane domuzcuktan aldık.
Bunu yapsaydı ya.
Şu ateşçilerden çok korkuyorum ben. At üzerinde ateş atanlar var ya. Bumerangçı geldi Hacı abi.
Bumerangçı gitti.
Lan niye yaptın?
Geç kaldım biraz ondan.
Hayır. Geç değil abi. Önceki 3 götürdüm ben.
Yani çok ağır ya.
Ha bumerangçı. Ahmet Hoca bomba.
Bumerangçı.
Bumerangçıya bomba.
Of. Nasıl geçtik Hacı abi alevleri?
Niye bombayı isabet ettiremedi o ya?
Yok bu bumerangçı üstte kaldı.
Vay.
Bu oyun biter mi Hacı abi? Alevin içinden iyi geçtik ha.
Orada bumerangçıya <coughs> bomba atabilseydin daha rahat geçerdi.
Ya.
No?
Of.
No?
Lan niye yaptın?
Anasını satayım. Adamlar bak ne
Burada hiç puanları almakla fazla uğraşmayacaksın. Çok hızlı
Yok yok.
Puanı ne yapacağım puanı bu saatten sonra ya?
ateş ediyorlar. Burada çok hızlı ateş ediyorlar. Hiç puanla muanla uğraşmayacaksın.
Evet.
Hadi gel sen kendin söylemen.
İki silah. İki silah güzel.
Şu adamlar çok tehlikeli burada. Çok hızlı ateş ediyorlar.
Ha. Oo.
Hadi be abi.
Bitti zaten.
Ya.
4'ün 3'ü.
Burası da çok zor.
5'in 3'ü.
5'in 3'ü.
Hacı abi ben burayı patlatmıyorum. Çukuru.
Sen
Patlatacaksın abi.
Şuradan silah alıyorum.
bildiğin gibi oyna. Sen bildiğin gibi oyna.
Bir silah daha ama onu hemen değil, biraz sonra.
Az sonra.
Şunları görüyor musun? Bak ölmüyorlar bak bak.
Ya seriye basıyorsun.
Takla atıyor ya.
Seriye basıyorsun yerden.
Nerede?
Ya şöyle çekti adam. Bastı ya.
Burada da bir Seyit Onbaşı var.
Nasıl aldım? Biraz
Seyit Onbaşı'ya dikkat.
Geç be oğlum.
Şimdi sıra sende. Bundan sonra.
Buradaki bu silah hepsinin ilacı Hacı abi.
Bak ya. Sen misin be oğlum be?
Oha, o enerji var.
Orta silaha geçtik.
Gol yapamıyorum ha.
Ama ben orada gol attım gene şöyle çıkardım.
Çok ortada durmayacaksın burada. Her zaman sol aşağıyı seçiyorum Hacı abi.
Ondan sonra.
Seyit Onbaşı öldü. Silahı değiştirebiliriz.
Dinamitlerin çok az ama.
Kaç dinamitim var?
20.
Daha çok duruyor.
Yok be abi, fazladır ya.
23 yazıyor. 23 yazıyor.
23 değildir o ya. 53 falandır.
23 değil mi yoksa?
Yukarıda olur mu?
Gözükmüyor ki Mehmet abi.
26.
20 değildir o ya. 80 falandır herhalde.
Olur mu abi 26?
Vallahi.
Olur mu?
60 da olabilir.
30 mu?
Adanalı geliyor, Adanalı.
En zor bölüm ananı sikeyim.
Ahmet Hoca. Baştan yanlıştı da neyse abi.
Küfür yok, küfür yok.
Olsun hacı abi.
Yok baştan yanlıştı zaten.
Level 8 olmasının verdiği bir şey var.
Ahmet Hoca baştan yanlış gitti ya.
Ahmet de versene beni.
Baştan yanlış gitti.
Oğlum kupayı bileyim de.
Hı?
Kupayı yardım sana.
Vay be. Ama bayağı zor burası ya.
Geldi.
Ona niye ateş ettiriyorsun ya? Lan ne adamsın ya.
Bak şuraya bomba. Her dinamite bir şey.
Ne oldu ki?
Aa, şeyin üzerine oturduk hacı abi.
Ha orada ne iş yapıyor?
Aa.
Bu ne ya?
Allah Allah, almadı enerjiyi.
Yok abi.
Ama takla çaktı.
Ahmet Hoca zaten yanlış yerde duruyordum da neyse.
Neyse oyun bitecek, sıkıntı yok.
İnşallah.
Bu oyun biter.
Ama seriyi kaptın ha.
Silah da var.
Dinamit bitti.
Ben dedim sana.
Yok, silah biraz sonra gelir. Bitti mi?
Ben sana dedim dinamit yok diye abi.
Çok dinamiti vardı. Nasıl olduysa.
Yok, 20 küsürdü abi. Dinamit biraz.
Ben dedim daha çoktur ya.
Güzel. Tamam, daha ona bir şey attırmaz.
Adanalı kapanıyor. Enerjisi gitmiyor.
Enerjisi gitmiyor lan.
Pelerinle korunuyor ya.
Şeyi çok uzatıyor mavi silah.
Silah bitecek zaten.
O silah geliyor ya.
Pelerin gitti.
Adanalı soyundu geliyor Ahmet Hoca. <laughs> Adanalı soyundu.
Domuzcuklar.
Ne vücut var hayvanda ya.
Yok geliyor ya.
Geliyor da alabilmek de mesele. Heh. Tamam bu. Bu iş tamam hocam.
Öyle deme, belli olmaz. Daha çok enerjisi var.
Ne diyelim, seni motive etmeyelim mi? Öleceksin mi diyelim abi? <laughs>
Kemal Sunal gibi ya.
Mülayim.
Öleceksin ya, öleceksin.
Bir silah daha gelmiyor mu ya?
Geliyor.
Az sonra.
Ahmet Hoca hemşerisini paketliyor. Bir dinamitim var ama <laughs> atsana. <laughs> Bir tane dinamit almıştı çünkü biliyorum. Tebrikler hocam. Her zamanki profesyonelliğini konuşturdun. Hadi.
Yapabildiğimiz bu Hacı abi. Abi.
Eşekten binip ata biniyorsun ha? Eşekten inip.
Şöyle lan.
Ne diyor brother?
Brother diyor ki bu memleketten gitme zamanı gelmiştir. Altınları alıp gidiyorum diyor. Atıma atlayıp gün batımına doğru.
Ahmet Hoca'nın tek artısı iyi İngilizce bilmesi abi.
Nasıl yersin onu oğlum ya?
Mesela çok zor ya. Hiç öyle no dead değil yani, yapılacak gibi.